Profile ekranımızı tamamladık. Ee, artık bilgilerimizi buraya getirebiliyoruz. Ee, şimdi ben burada şu kısmı sileceğim. Bu bilgi getirdiğimizi göstermek için bunu yapmıştım. Ama şimdi buna gerek yok tabii ki. O yüzden bunun olduğu yeri ben bulup silmek istiyorum öncelikle ve işlerimize başlamak istiyorum. Ee, peki orası nerede? Username. Username. Evet, şu kısmı silelim. Tamam. Şöyle bir yenileyelim sayfamızı ve orası silindi. Çok güzel. Şimdi burada üstteki şu kısmı da silmek istiyorum. Çünkü artık buna da ihtiyacımız yok. Şöyle kodlarımızı düzenli bir şekilde kullanalım. Ee, tabii ki şu mesela şuradaki bu yapıyı silelim. Bakın biraz sadeleştirelim. Sonra bu yapıyı silelim. Bir dakika. Şu yapıyı sileceğiz. Bakalım şöyle sitemize ne halde şu an. Evet, sadeleşmeye devam edelim. Ee, sonra şu yapıyı silelim. Bu yapı bayağı bir çirkin gözüküyor. Şöyle sildik. Bakalım. Evet, orası da gitti. Tamamdır. Tamamdır, tamamdır. Today Highlight diye bir şey var. O da sanırım şurada bir aratalım. Today Highlight diye bir şey var. Bunu resmi varmış. Resmini bulamamış kendisi. Resmini de verelim o zaman. Şöyle şu resmi vereceğiz. Copy diyorum. Bunu bir de arattır. Buradaki S R C'ye de bu resmi verelim. Bakalım şöyle. Evet. Böyle bir admin panel var. Tamam mı? Bu kısım böyle kalsın. Şimdi edit, pro, edit profile dediğim zaman benim bir linke gitmem lazım. Şimdi onu yapacağız. <clears throat> Öncelikle bu linkim, button'ım nerede benim? Button burada. Burada edit profile yazıyor mu? Yazıyor. Bunun href'i ne olsun? Bunun href'i routes. Şöyle hemen bir route açacağım. Routes diyeceğim. İçerisine yine bir tane edit, e, edit nokta profile diye bir tane e, router tanımlayacağım. Şimdi bu router'ı kopyalıyorum. Ve ben bu router'ı nerede kullanacağım? Hemen web P H P içerisinde kullanacağım. Bunu çoğaltarak. Router get, eğer get işlemine admin değil de edit profile diye bir linkten bir şey geldiğinde sen bu route'u çalıştır. Bu route'da ne yapsın? Ee, edit profile adında bir fonksiyon çalıştırsın. Nerede? Admin controller'da. Geldik buraya. Public yazacağız. Şu bakalım getirecek mi? Getirmedi. Public e, function edit profile dedik ve yapımız mevcut.
Ne yapıyor? I D. İlk önce hangi kullanıcının girdiğinin I D'sini alıyor ve bu I D'ye bağlı olarak admin data getiriyor. Biz buna admin data değil, ne diyelim? Burada admin datamız kalsın mı yoksa edit data mı diyelim? Hadi bu farklı olsun. Edit data diyelim. Bu edit datayı da ne yap? Bu sayfaya gönder. Hangi sayfaya gönder? Ne yapmıştık? Admin'in altında edit profile değil, admin'in altında bulunması gereken sayfa admin admin alt edit alt profile diye bir dosya olsun. Nerede olsun bu? Hemen views'in gelmem lazım. Nerede views? Burada. Admin'in içerisine giriyorum. Yeni bir dosya oluşturuyorum. Admin alt edit nokta profile nokta alt işte anladınız. Blade nokta P H P diyerek bu sayfamı oluşturuyorum. Bu sayfamda ne olması lazımdı? Extend olması lazımdı. Almadı. Hemen şuradaki yapıyı alalım. Şu yapıyı alacağız zaten. Extend diyeceğiz. Admin profile diyeceğiz. Şu iki yapıyı alacağız. Copy. Bunlar da yapıştıracağız. Sonra ne yazacağız? Bunları kapatacağız burada. Ve buraya da end sections'ı yazacağız. Şimdi hemen geldim koduma yeniden. Yeniliyorum sayfamı. Edit profile bulunamadı diyor. Doğru mu? Peki ve P H P'de yok mu öyle bir şey? Edit profile diye bir şey var. Ne yapıyoruz? Yeni bir terminal açıyoruz. C D check P H P artisan optimize diyerek bu hatadan kurtuluyoruz. Şimdi geldim. Bakıyorum. Edit profile diyorum. Benim için boş bir sayfa açması lazım. Açtım. Pekala. Burada bir tane form oluşturmam lazım ki ben edit profile'de bir form doldurmasını isteyeceğim ve bu forma göre istediklerini ne yapacağız? Alacağız. O yüzden burada bir form olması lazım. Şimdi bu formlardan bakalım bakalım hangisi bize uygun. Burada birçok var. Ee, choose file bir şey var. İlk öncelikle şu choose file'ı alacağız. Tamam. Bu choose file'ı tutalım. Hemen custom file input dediği yerden bir tane alacağım. O yüzden bunun ismi neymiş? Ee, form element diye geçiyor. Burada form elementi bulalım. Bu form element. Buraya şunu araştıralım. Bulamadık. Öyle mi? Bakalım form element nokta H T M L'de custom file input diye bir şey bulamadı mı? Buldu. Tamam. Evet, burada şu yapıyı bir hemen kendine getirelim. Şunu silelim. Evet. Burada div'in altında şöyle bir yapı var. Ben bunu alacağım. Şöyle custom file input upload dediği yapıyı alacağım. Şurada durduracağım. Değil mi?
Ee, tabii şurayı da alsak iyi olur. Şöyle Messine dur. Bakalım hangisini alalım. Upload dediği kısım böyle. Choose file. Hmm. Tamam, ilk baştakini alsam ya da sondakini alsam yeterli ya. Sondakini alsam yeterli benim için. En sondaki nerede? Şurada. Button upload diyor. Şu yapıyı alacağız sadece. Evet. M B üç button. Yok, bunu değil. Tamam, şunu alsak yeter ama ben hepsini alayım isterseniz. Kafa karıştırmadan şöyle. Ee, copy diyelim. Custom file input dediği yer nereydi? Custom file input nerede yazıyor? Bir dakika. Doğru şey mi aldık? Bir deneyelim. Ee, yeni yapmış olduğum sayfanın içerisinde bu yapıyı yapıştıralım. Bakalım ne gelecek karşımıza. Şöyle baktığım zaman choose diye bir şey geldi. Bu zaten yanlış yeri almışız. Bayağı bir yanlış yeri almışız. Custom file input yerini şuraya almak istiyorum ben. Aynen. Copy and write dediğimiz kısım burası olacak. Evet, şimdi bakacağız abi. Şimdi bakacağız. Böyle bir şey geldi. Tamamdır. Ben burada e, resmi de koymak istiyorum. Aslında o zaman şöyle yapalım. Bu kısmı e, large, X large'ı da on iki yapalım. Bu tam ekran kaplasın. <clears throat> Tamam. Şimdi bu öyle bir yapıda. Biz ne almak istiyoruz? Şurada almam gereken yapıda e, şu formu almak istiyorum. Bakın en baştakini mi alsam? Ya da şurada form validate var. Bakın bunu alalım. Bu form validate neymiş? Form validations diye geçiyor. Bu form validations burada. Bunu bir yenileyelim şöyle. Bu yapıyı almak istiyorum çünkü ben. Bakalım bizim alacağımız yer neresi? Form validations'da e, submit, choose. Ha, buradaki yapıyı kullanabilir miyiz? Tamam. Bunu kullanalım. Şu vertical'ı kullanalım. Bunu araştıralım burada. Burada değil, burada. Pardon. Evet, şunu almak istiyorum. Şu yapıyı kopyalayalım ve kendi projemizde bu yapıyı en başa yapıştıralım. Şimdi bakalım nasıl bir şey geldi. Evet, böyle bir yapı geldi. Bu yapıda e, password'u güncelleyebiliyoruz. E-mail'i güncelleyebiliyoruz. Check me out kısmımız var ve submit var. Cancel var. Tamam, bunu kullanacağız. Ee, resim için de bunu içine koymam lazım. O yüzden şöyle yapalım. Username, bakın bu arada gelelim şimdi. Please enter your username demiş. Burada bir form elemanı oluşturmuş. Tamam. Bu form elemanının içerisinde div var. Ee, burada bir yapı var. Burada username demiş. Check me out kısmını kapatalım. Kod bu kadar zaten. Evet.
Please enter username. Please enter a username. İkisi de username mi istiyor? O zaman bende niye ikisi de username istiyor gibi gözüküyor? Enter a username. Enter a username. Allah Allah. Bu yapı nerede? Please enter a username. Ha, bu şey mi? Burada password şurada, pardon. Password burada yazıyormuş. Tamam. Ee, biz bunları nasıl çoğaltacağız? Şöyle yapacağız. Ee, bu divleri ilk önce bunu kopyalayalım ve yapıştıralım. Bunun içerisinde ee, bir username olacak, bir name olacak. Tamam mı? İlk başta name olsun. Bu name. Name uh, is required diyor ama bak şöyle üç tane yapı olsun. Bu name'i girecek. Burada şunu silelim. Ee, bu div input feedback'miş şu zaten. Name and surname de burada isim soy ismi güncelleyebilsin. Tamam. Bunu burada girdi. Enter username dedi. Buradaki uh, where is the şey nerede? Enter a username. Ha, bu şey mi? Yok, o değil. Placeholder olması lazım. Sanırım placeholder'ı burada şöyle yapmışlar. Please enter username, please enter a name. Değil. Biz bu yapıyı silelim burada. Bak şimdi. Şöyle sildik. Bir şey değişmeyecek değil mi? Evet. Input placeholder var çünkü burada. Bu placeholder'ı içerisine ben şu yapıyı kuracağım. Bu bizim name'imiz ya. Burada şunu açalım. Diyelim ki bakın ben buraya bir tane ne gönderiyorum? Edit data adında data gönderiyorum. Bunun içerisinde de ne var? Username var. Pardon, name var. Ben bunu buraya yazdırmak istiyorum. Diye gönderdiğimde bakın Yakup Sarı geliyor. Çok güzel. Bunu da placeholder değil value yaparım. Şu şekilde. İnsanlar bunu güncellemek istedikleri zaman evet, bakın burada düzenleyecekler. Güzel. Bunu böyle yaptık. Ee, name and surname'i girdi. Username'i buraya girecek. O yüzden o username için de bunu yapmam lazım. Şimdi ben burada e, div invite bu feedback'e gerek yok. Tamam. Öncelikle bununla anlaşalım. Sonra e, buradaki span gerekli, bu ikonu getiriyor. Buradaki data da önemli. Tamam. Label önemli. Div input çok güzel. Ben bu yapıyı kopyalıyorum abi. Diğerlerini kapatıyorum. Diğer divleri kapatıyorum ve bunu yapıştıracağım. Ha pardon, bir password durabilir. Şunu yapıştıracağım. Tamam. Burada da name değil user e, username alacağım. Bu şekilde. Evet. Bakın Yakup Sarı, username'i de Jacob olacak. Bunu ne yapacağız? Hemen şuradaki ismimi username yapacağım.
Evet. Bu şekilde güncellemiş olduk. Şimdi başka ne lazım? Başka bir de e-mail lazım. O yüzden geldim buraya. Ee, şundan sonrasını yapıştıralım. Buraya da e-mail diyelim. Şöyle e-mail. Ve buradaki kısmı da geldik. E-mail için de fafa mail diye bir şey var mı bakalım. Olmayabilir. Evet. E-mail diye bir şey var mı? Yok. Ee, buradaki ne olabilir? Trash diye bir şey var mı? Çöp var. Çöp kutusu olsun. Evet, dur bakalım. Buna bakalım şimdi. Fa fa mail icon diye bir şey mevcut mu? Bizim Font Awesome'da. Evet. Bir gitsene kardeşim sen. Neymiş? Fa fa şu yapı, evet. Bizim işimizi göreceğe benziyor. Hemen geldim buraya. Bunu buraya class'ını yapıştırıyorum. Bakalım oldu mu? Oldu. Biz bunu ne yapacağız? Mailini getireceğiz. Bu şekilde. Ve de mail geldi. Yok. E-mail. Pardon. E-mail getireceğiz. E-mailimiz buraya gelecek mi? Evet, geldi. Bu şekilde password için de bir password girmesi lazım. Ama ben burada şimdi öncelikle şuraya yapmak istiyorum. Bu yapıda button diye bir şey varmış aşağıda. Şu button kısmını alacağım sadece. Şu div'i kopyalıyorum. Şu div'i kopyalıyorum. Ve bu div'i şu an nereye kopyalasak makuldür? En aşağı mı? Burada button var. Ee, bence şöyle bir araya bir yapıştıralım. Bakalım nasıl bir yapı geliyor aramıza. Şöyle bir şey geliyor değil mi? Ee, bunu şu button'ı değil de o zaman burada bir span koyalım. Bak şimdi şöyle. Bunu buraya yapıştıralım. Pardon. Şunu getirelim yeniden. Copy and write. Hı. Şimdi buradaki label kısmımız var. Burada label yok. Burada div var. Bu divin içerisine bunu yapıştıracağız. Lakin bu button olmayacak. Tamam mı? Bu button olmayacak. Biz biz fa fa image diye bir şey varsa o olmasını isteriz. O yoksa da canı sağ olsun varmış. Şimdi e, burada div input type e, kısmını alacağız. Bunu C T R X'leyip şu input yerine yazacağız. Tamam. Şöyle baktığımızda <clears throat> böyle email choose file diye bir şey gelecek. Çok güzel. Pekala, burada neden e, bu yapıda ne vardı? Input group text vardı, input group vardı.
Buradaki text'in de bir kendi içerisinde class'ı varmış. Bu class form control'müş. Biz de bu form control'ü burada vermişiz. Form file. Tamam. Bu divin içerisinde padding P Y'yi <clears throat> şöyle üç versek o yapının büyüyeceğini düşünüyorum. Evet, büyüdü. Ama gereksiz büyüdü. P Y iki bizim işimizi görecek gibi. Evet. Yeter. Ee, bunun isminde e, <clears throat> select new image diyelim. Bu şekilde kullanmış olalım. Tamam. Ben ama burada şöyle bir şey istiyorum. Bunu bir son satıra koyalım. Bence şu yapıyı bir son satıra koyalım. C T L X. Bu, bu ne zaten? Bu burada durması saçma. Bu da öyle. <clears throat> Şöyle sildik. Bunları en sona koyacağız. O yüzden şu div kapandıktan sonraki yere onu yapıştıralım. Çok güzel. Şimdi burada da bir tane resim koymak istiyorum. Tamam mı? Bu resimde bizim e, resmimiz olacak. Peki nasıl olacak? Şöyle ki burada bir tane div açalım. Bu divin içerisinde image koyacağız. Image'imizin S R C'si de admin profile'deki S R C'nin den farklı bir şey olmayacak. Şunu alalım. Copy diyelim. Ee, burada da bunu buraya yapıştıralım. Şöyle bakalım sonra. Evet, image'imiz de buraya geldi. Bu div'e ben M B üç vereceğim. Button üç vereceğim. Tabii ki. Ee, class diyerek. Bunu verdik. Bunu yaptıktan sonra aşağıda biraz ayrılma göreceğiz. Gördük. Bu choose file'ı da resim güncellemek için isteyeceğiz. Değil mi? Aynen öyle. Tamam, yapı bu. Aşağıdaki yapıları silebiliriz. Bu yüzden şu divleri silip kurtulabilmem lazım. Çok güzel. Ee, ve de tamam. Buradan sonraki aşamada biz buradan resim seçeceğiz. Choose file diyeceğiz. Şöyle bastığımızda burada resim seçmek için karşımıza böyle bir yapı gelecek. Bu yüzden bunu seçeceğiz. Open diyeceğiz. Bakın buraya ismi geliyor. Bu buraya gelir gelmez de buraya resmi gelen yapı yapacağız. Bunu da bir sonraki videoda yapacağız. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.